Selamün aleyküm. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Dostlar, inşallah iyidirsiniz. Ben yine mutfaktayım. <laughs> Hep mutfaktayım zaten. Ben de aslında her zaman tabii ki mutfaktaki olan videoları çekmiyorum. Ara sıra böyle çekiyorum. Daha fazla dışarıdayım. <laughs> Bugün ne yapacağım? Tabii ki kız kardeşim kek yap abla dedi. Yeriz çayla dedi. Ben de dedim ki yapayım dedim. Nasıl bir kek yapalım dedim. Havuçlu kek yapalım dedim. Şöylece bir tane havucum var. Şimdi havucumu rendelemeyle başlayacağım inşallah. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah tüm dostlarıma Ordu'dan kucak dolusu selam ediyorum videomun başında. Selamımı verdim zaten. İnşallah böylece ben bir başlayayım. Şöyle havucumu bir kaseye alayım. Kekimi bunda çırpacağım ben. Şöylece dursun o. 3 yumurtam var.
Şöyle yumurtamı çırpmaya başlayayım. Çırpıcı kullanmayacağım. Kaşıkla yapacağım. Böyle kaşıkla yapayım. Çırpıcıya gerek yok. Var ama ben çırpıcı kullanmayacağım. Bir bardak şekerim var. Şekeri güzel böyle çırpayım ki kekimiz güzel olsun. Yapalım bakalım güzel olacak mı? Bakın bu oldu. Göz göz oldu. Yağımı, sütümü, bir bardak süt koyacağım. Şöylece bir bardak da yağ koyayım. Bunu elemiş kovaya koymuş. Ben şimdi oradan alacağım. Şöyle.
İyi, uçurdum. Eskiden çırpıcı mı vardı? Annem bir kek yapıyordu. İnanın bize var ya, o kuzinenin gözünde pişiriyordu. Fırın da yoktu eskiden arkadaşlar. O kek nasıl oluyordu böyle biliyor musunuz? Bir de köy yumurtası oluyordu ya. Aman Allah'ım, rengi sapsarı oluyordu. O kadar güzel yapıyordu ki annem keki. Ama şimdi yapamıyor daha. <laughs> İstese de yapamıyor. Çok güzel oluyordu. Bu kıvam iyi. Çok koyu yapmayacağım. Çok da cıvık değil. Bakın. Böyle. Ama havuç olacak ya, az daha koyayım ben ya. Havuç belki sulanabilir. Zaten hamur böyle şişmeye başladı mı hamur hazır demektir. O da oldu bence. Bakın.
Güneş direkt mutfağa vuruyor arkadaşlar. O kadar sıcak ki evi. Yazın nasıl duracak bilmiyorum ben burada. Bu sene köye de gidemeyecek. Aslında köyde de evi var. Ama çocuk çalışıyor. Köye gitme şansı yok onun bu sene. Burada pişecek bu sene. Kaçarım diyor da kaçma şansı yok. Şöylece havuçlarımı ilave edeyim. Bir vanilyam var. Ben 2 kabartma tozu koyacağım. Öyle daha güzel oluyor. 2 de kabartma tozum var. Onları şöyle ilave edeyim. Şöyle fırınımızı ısıtmaya alalım. Sizlere bu fırını göstereceğim arkadaşlar. Kapatabilir miyim acaba? Kapatamıyorum daha.
Niye böyle zorla kapanıyormuş ki bu? İnanın fırını kapatamıyorum ha işte. Isınmaya bırakacağım ama kapatamıyorum. Arkadaşlar bakın. Kalıpta yapacağım. Kalıbı yağladım. Mısır unu ekeledim. İçine doğru böyle. O zaman yapışmayacak kalıba. Zaten yapışmıyor da yine de yapışmaması için tedbir amaçlı mısır unuyla daha güzel oluyor. Şöylece kalıbımızı alalım. Arkadaşlar her şeyi koydum mu hatırlatın bakayım. Ben pek koymaya da bilirim. Bazen unutuyor olabilirim. Koydum herhalde ya. Her şeyi koydum değil mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Bakalım her malzemeyi koymuş muyum? Unuttuğum var mı? Şimdi şöyle dursun şu. Arkadaşlar bakın fırına. Nasıl? Saç fırın. Çok güzel oluyor diyor kız kardeşim. Ben hiç görmedim nasıl pişiriyor da. Şimdi buna tabii ki keki vereceğiz. Pişsin. İnşallah bu kek burada güzel olur. Bilmiyorum bunun ne ayarı var ne bir şeysi. İnşallah olur. <laughs> Ben yaptım. <laughs> Bereket Allah'tan. İnşallah güzel olur.
Pişsin, pişince de göstereceğiz. Olduysa da göstereceğim, olmasaydı da göstereceğim arkadaşlar. Bakın dilim sürçtü, konuşamadım bile. <laughs> Heyecanlandım sizin karşınızda ya. <laughs> Arkadaşlar <laughs> inanın <laughs> her şey yalan be. Olduğu kadar olsun değil mi? Dünya malı değil mi? Gerek var mı? Olduğu kadar. Elimizden geldik kadar. Fazlasına gerek yok. Rabbim olanın hayırlısını ve kolay olanını nasip etsin. İnşallah. Evet dostlarım, sizler ne yaptınız, ne ettiniz? Geziyor musunuz? Havayı güzel görüp dışarı mı çıktınız? Allah Celle Celaluhu. Bakın arkadaşlar, ezanımız da okunuyor. Evet, ezan durmadan telefonumu kapatmayacağım. Tüm dostlarımız dinlesin.
Rabbim ezansız bırakmasın arkadaşlar. Rabbim ezanımızı dindirmesin. O kadar güzel okunuyor ki. Buraya net geliyor ezan sesi. Benim evime gelmiyor bu kadar net. Böyle. Bakın arkadaşlar, burası Ordu'nun şehir merkezine biraz daha yakın. Ben biraz daha uzakım. Böyle. Burası Şirinevler olarak geçiyor. Bakın. Nasıl? Görüyor musunuz? Böylece bakın tepelere bakın. Bu tarafta köy var. Bakın köyler yüksek yerlerde. Görünüyor ama buradan az çok. Nasıl arkadaşlar, manzara güzel mi? Çok güzel bir hava var. İnanın o kadar güzel ki. Boztepe'ye çıkıp Ordu şehir merkezini görmek var. İnşallah bugün oradan da video yaparız da güzel dostlarıma tabii ki gösteririm. Evet. Bak. Böyle.
Bir de telefonu buradan aşağı uçuruyormuşum. Evet. Kekimiz pişti. Bir kesip bakalım mı? Oldu mu olmadı mı? <laughs> Ne halde? Durumu ne? Vaziyet ne? Şöyle bir tane de tabak alayım ben. Nasıl bir tabak alsam? Şöyle. Arkadaşlar inşallah içi pişmiştir. Bu kek çok hızlı pişti. <laughs> Bakalım. Durum nasıl? Bismillah. Ama pişmişe de benziyor. Kokusu güzel. Oldu ya. Bakın. Oldu mu olmadı mı? Yorumlara bol bol yorum yazın. Gören herkes bir yorum yapsın arkadaşlar. Evet, havuçlu kek yaptım. Güneş gözüme vuruyor. Gözümü kırpıyorum şöyle. Nasıl? Beğendiniz mi? Gelin buyurun hep beraber yanına bir de çay yapalım. Mis. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Hoşça kalın, dostça kalın. Hep mutlu kalın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a ısmarladık. Ordu'dan herkese kucak dolusu selamlar.